Emre Kulcanay YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Moody's ve Fitch'ten de kredi notlarımız gelecek ve haftaya FED faiz kararını öğreneceğiz. Peki bu hafta DolarTL tarafında özellikle bir sürpriz görür müyüz yoksa dolar 40 TL'ye sabitlendi mi? Bunu öğreneceğiz ve tabii ki de piyasaların durumunu Fon Yönetimi Direktörü Doktor Filiz Yağcı'ya soracağız. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Emre Bey.
Teşekkürler. Filiz Hanım, Merkez Bankası'nın bu hafta açıklanacak faiz kararına dair beklentiniz nedir? Piyasaların paralelinde 2, 2,5, 3 puan indirim mi bekliyorsunuz? Yoksa doların artışını engellemek için bir faiz artışı kararı açıklanır mı? Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte görüşlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki stopaj güncellemesi öncesinde beklentim daha agresif bir faiz indirimiydi. Ama son yaptıkları stopaj güncellemesiyle %15'ten %17,5'a çıkardılar fonlarda ve mevduatlarda. Bu artış sonrasında zaten nette getirimiz bir puanın üzerine düştüğü için benim bu haftaki beklentim 200 ile 250 baz puan aralığında indirim yapması, belki 200 bile olabilir. Çünkü orada Merkez Bankası da piyasalarda faizleri düşürürken aslında dolar TL'deki o artışı da doğru yönetmeye çalışıyor diyelim. Çünkü biliyorsunuz bu sene turizmden girdisi beklediğimiz kadar olmadı. Hala yaz sezonu bitmiş değil ama geçtiğimiz yıllara kıyasla biliyorsunuz bas bas bağırılıyor. İstediği gibi turizm geliri elde edilemediği için, döviz girdisi de yeterince olmadığı için bu noktada belki biraz daha temkinli durulabilir çünkü stopaj artışı oldu. Genel piyasa beklentisi de 250 baz puan indirim yapması yönünde. Benim beklentim de 200 ve 250, belki 200 bile olabilir indirim yapması yönünde. Zaten %46'da faizimiz. Hani yıl sonuna kadar benim faiz beklentim 40'ların altına taşıyacaklardır büyük bir ihtimal. Hani 38-39 bandında bitirecekler gibi yılı. Bugün piyasa katılımcıları anketinde de enflasyon beklentisi 30'ların bir tık aşağısına çekildi. Dolayısıyla faizlerin de buraya gelme ihtimali yüksek görünüyor.
Filiz Hanım, önümüzdeki hafta açıklanacak FED faiz kararına dair beklentiniz nedir? Hepimiz hatırlıyoruz, hani Trump bayağı ağır konuşmuştu Powell hakkında. FED önümüzdeki hafta faizi açıklamasıyla birlikte bir isyan bayrağını da açar mı? Ne diyorsunuz?
Şöyle, FED'e yönelik siyasi baskılar o tarafta gün geçtikçe artıyor. Konuşmalar da ağırlaşıyor. Hatta geçen hafta Cuma günü Beyaz Saray'dan bir dedikodu çıktı görevden alımı ile ilgili. Sonra tekrar piyasalar bozunca Trump'tan düzeltme geldi. Şöyle, ben orada Powell'a ne kadar baskı yapsalar da Fed'in Trump'a rağmen sıkı duruşuna devam edebileceğini düşünüyorum. Temmuz ayında da bir indirim yapacağını düşünmüyorum. Eylül'den önce bir hareket yapmayacak gibi. Çünkü hala Trump'ın vergi indirimleri, ticari anlaşmaları, bu ticari kısıtlamalarından dolayı sonucunu, enflasyona etkisini kestiremedikleri için net sonuçları görmek istiyorlar. Dolayısıyla orada baskı ne kadar olursa olsun Fed'in duruşunun sıkı olarak devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü orada bir anayasal olarak da bağımsız bir Fed'den bahsettiğimiz için konuşmalar sertleşebilir. Bu da sadece piyasada volatiliteyi artırıyor. Dolarda zayıf bir dolar hikayesini aslında Trump'ın istediğini Trump'a veriyor. Zayıf dolar hikayesini güçlendiriyor. Ama onun dışında çok büyük etki edeceğini şu an için düşünmüyorum. Powell'ın da görev süresi bitene kadar kalacak gibi duruyor. Ama baskılar daha da artarsa o noktada Powell da belki bir aksiyon alır mı? Hep birlikte göreceğiz. Dünya dinamikleri değiştiği için yöneticilerle birlikte artık bazı şeylerin önünü kestirmek, eskiyle kıyaslamak çok doğru olmuyor sanırım.
Peki Moody's ve Fitch'ten nasıl bir kredi notu bekliyorsunuz?
Şöyle, ben o tarafta bir kredi notunda güncelleme beklemiyorum ama görünümle ilgili belki görüş değişikliği olabilir veya piyasalara ilişkin Türkiye'nin son ekonomik durumuna yönelik iyileşmeleri dile getirebilirler. Bu da bir pozitif olabilir. Bugün borsanın %2,5'lara yakın bir artısı var. Bunun etkisi de oradan bir not güncellemesi gelecek algısı var piyasada. Üstüne Merkez Bankası'ndan 250 baz puan indirim fiyatlanıyor. Not görünümü güncellenmesi noktasında ben böyle bir şey beklemiyorum ama olumlu görüşler bildirilebilir. Çünkü Merkez Bankası'nın baktığınızda rezervleri güçlendi geçmişe nazaran. Bununla birlikte işte cari açığa bakıyorlar. İçeride Merkez Bankası'nın duruşuna bakıyorlar. Tabii bunların hepsini bir araya getirdiğinizde olumlu görüş bildireceklerdir. Tabii burada olumlu görüş bildirmek içerideki bazı şeylerin düzeldiği anlamına geliyor mu? Hala yolumuz var diye düşünüyorum ben.
Dolar için korkulan olmadı diyebilir miyiz? Hani 40'ı geçtikten sonra eyvah hemen 42'li 44'leri yıl bitmeden görürüz diye bir korku vardı, bir tartışma vardı. Siz bu tartışmanın neresindesiniz? Dolar 40'ta sabitlendi mi?
Bence dolar 40'ta sabitlenmedi. Geçen hafta 39.80, 39.90'lardaydı zaten. Yavaş yavaş orada artış da oluyor. Şimdi dolardaki artıştaki, yani dolardaki sabitlenme hikayesinde Merkez Bankası'nın rezervleri güçlendikçe arka kapıdan müdahalesi de yumuşak bir patikada doların ilerlemesini sağlaması da kolaylaşıyor tabii ki. Bununla birlikte faizler hızlı inmediği sürece, indirimler çok hızlı ve yüksek puanlarda olmadığı sürece tabii ki dolar TL'nin artışı biraz daha sınırlı olacaktır. Ama burada risk bitti, işte dolar TL zaten enflasyonu üzerine koyduğunuzda dolar TL'nin olması gereken yerler hala buralar değil. Bana göre hani enflasyonu üzerine koyarak ilerlediğinizde geçtiğimiz yıldan bu yana 45'in üzerinde dolar TL kurunun oluyor olması lazım ki hem içerideki sanayici rahatlasın hem de döviz girdisi olan firmalarda maliyetler birbirine orantılasın. Bugün Türkiye'de birçok firmanın finansman maliyetleri hala çok yüksek. Tabii ben sabitlendi demenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Zaten sabitlenmesi doğru olmayan şey enflasyon kadar artıyor olması insanların buraya eğilimini, yönelimini de geri çekecektir. Buradaki en kritik nokta faiz indirimlerinin çok sert olmaması, içerideki siyasi dalgalanmaların ya da ne bileyim hukuki süreçlerde olan şeylerin piyasayı etkilememesi, para sermaye çıkışının hızlanmaması. Bütün bu dinamikleri yan yana getirince hani çok sabitlendi demek yanlış olur. Zaten yabancı kurumların yıl sonu için beklentisi 42 ile 45 bandı arasındaydı. Bugün piyasa katılımcıları anketinde de yıl sonu dolar TL kuru için 43.72 revizesi geldi. Bir önceki beklenti 43.52 idi. Dolayısıyla burada hala yıl sonundaki bu beklentiler korunuyor. Forward fiyatlamalarda da bunlar geliyor zaten faizleri üzerine koyduğunuzda. Bu noktada sabitlendi demek yanlış olur diye düşünüyorum.
Evet. Filiz Hanım, son sorum, YouTube Emre Kulcanay EKTV 50 bini geçti abone sayısında ve şimdi de 53 bine yaklaşıyoruz. Bu artışını nasıl değerlendirirsiniz?
Ben yıl sonunda 100.000 hedefini <laughs> bulacağınızı düşünüyorum.
Ki
İnşallah da istediğiniz gibi olur. Burada yayın yapan birçok değerli hocalarımızın da fikirleri hakikaten piyasaya yönelik çok doğru analizleri oluyor. İnşallah yıl sonunda 100 binlerin üzerinde kapatmış olacağız.
çok teşekkür ederiz Filiz Hanım. Hem bu güzel yorumunuz hem de kanalımıza verdiğiniz şimdiye kadarki destekleriniz için efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve de zili açın. Şunu unutmayalım ki yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.